Tam olarak kazayı görmedim. Kazadan sonra geldiğimde Muhterem abla, marketin eşi, o kütüğün orada yatıyordu. Herhalde arabaya çarpıp oraya düşmüş. Kız çocuğu da burada yatıyordu. Yani bayağı yüzleri falan gitmişti. Kalp masajı falan yaptılar, bayağı durmadı ama duyduğuma göre hızlı falan gelmiş herhalde. O şekilde duramamış. Ama sonra burada şurada duruyor işte ani bir frenle. Artık bilmiyorum, hani kimisi freni patlak diyor, kimisi hızlı hani yanlışlıkla gaza bastı diyor. Tam bilmiyorum ama ben geldiğimde olay olmuştu zaten. Ee, marketin eşi şurada oturuyor, hemen şu pencereli olan yerde en baştaki. Diğer kız da şu bir sokak ötede oturuyor diyorlar ama tam bilmiyorum kızı. Bayanı hiç tanımıyorum. Bayanmış herhalde. Ka- kaza yapan hiç tanımıyorum. Hiç görmedim daha önce.